Kore yapımı dizilere karşı her ne kadar önyargıyla yaklaşıyor olsak da bu dizi çok hızlı bir şekilde Netflix sıralarında birinci sıraya yükseldi. Başlangıçta bir çocuk oyununu görüyor ve çok anlam da veremiyoruz. Tabii ki Kore oyunları olduğu için işte bilmediğimiz, bizim çocukluğumuzda olmayan bir oyun. Çok da fazla anlayamıyoruz da oyunu. Ama oyunu kaybeden ölüyor. Gerçek anlamda ölüyor diyerekten başlıyor. Devamında da en dibe vurmuş bir insanı görüyoruz. Artık hani boşanmış, annesiyle yaşıyor, çocuğu var ama çocuğuna dışarıda yemek yedirecek doğru düzgün parası olmayan bir insanı anlatmaya başlıyor bize. En dibe vuran insanların nasıl bir psikolojiyle hareket ettiklerini görmeye başlıyoruz. İşte böyle dibe vurmuş bir baş kahramanımız varken metroda hayatını değiştirecek insanla karşılaşıyor. Takım elbiseli ve ona çocuk oyunu oynamayı, bunun karşılığında da oyunu kazanan kişinin para kazanacağını söylüyor ve başlıyorlar oynamaya. İlk başta kaybediyor. Kaybettikçe tokat yiyor karşılığında, kazandıkça da para alıyor. Bu şekilde başlıyor. Çok spoiler vermemeye çalışacağım. Devamında da tabii ki parayı bulan kahramanımız parasızlık çekerken tadı hoşuna gidiyor, paranın tadı. Çok borcu da var bankalara. Ve bir teklifte bulunuluyor. Bir adada bir sürü daha büyük paralar kazanabileceği bir oyun teklifinde bulunuluyor. Ve inanmıyor tabii ki kahramanımız ama bu çaresizliğin içerisinde bu oyuna başvurmaktan başka çaresi kalmıyor. Kart vizitini aldığı adamı arıyor ve oyuna katılmak istediğini söylüyor. Belli bir yerden bunu alıyorlar, bayıltıyorlar ve gözünü açtığında etrafında bir sürü insan, hiç tanımadığı bir sürü insanlarla karşılaşıyor. Bazı tabii ki eski zamanlardan tanıdığı, hatta ona hayranlık beslediği bir karakterle de, bir arkadaşıyla da karşılaşıyor. Hayranlık beslediği, işte mahallemizin gururu, iftiharı falan diyerekten. Birazcık Türklere de benzetiyorsunuz, Türkiye'ye de benzetiyorsunuz. Niye? Kore'de diyorsunuz. Hani Kore'de sefalet mi olur, borç batanda olan mı olur? Kore'de de en dibe vurmuş insanları görüyorsunuz. Orada da yine mahallenin gururu, iftiharı, zengini, işte bu adam okudu, büyük adam oldu diye seslenen, anne babaların seslendiği çocuklar orada da var. Bu tarzda birazcık oradaki Kore'deki kültürü yeri geliyor benzetiyorsunuz da kendi kültürünüze. Bir sürü insan, 500 civarında bir insan aynı odada, sanki askeri gibi, askeriyede bile böyle bir kalabalık yok. Bir arada uyanıyorlar kadınla erkekle. Ve hepsinin üstünde aynı kıyafet var. Hepsine bir numara verilmiş. Bu numaralara göre işte oyunu anlatıyorlar. Oyunun da 3 tane basit kuralı var. Her oyuncuya oyuncu onam formu veriliyor ve 3 tane basit kuralı var. Bu oyuncu onam formunu imzalamaları gerekiyor. 3 tane basit kural. Birinci kural, bir oyuncu oyunu bırakamaz. Basit. İkinci kural da birinci kurala benzer zaten. Oynamayı reddeden oyuncu elenir. Olay üçüncü kuralda aslına bakarsanız. Üçüncü kural dizinin devamında bayağı bir karşımıza çıkıyor hatta. Eğer çoğunluk kabul ederse oyunlar feshedilebilir diye bir kural var. Yani oyuncuların çoğu kabul edildiği zaman bu oyunlar zaten iptal oluyor. Oyuncular öldürüleceğini bilmiyorlar. Bu ilk bölümde zaten ortaya çıkıyor. Spoiler olarak değerlendirmeyin bunu. Kaybeden direkt öldürülüyor.
Böyle bir durum var. O şekilde elenmiş oluyorlar. Zaten ortada çok büyük miktarda bir yüklü bir para var. Oyunu kazanan kişi bu parayı alacak. Tabii şunu bilmiyorsunuz. Oyunu kazanan kişi tek kişi mi olacak? Yoksa hani 10 kişi de oyunu kazanabiliyor mu? Bir gruplaşma durumu olduğu zaman hani kendi arkadaşım var diyelim ki o arkadaşımla beraber bu parayı paylaşabilecek miyim? Bunların hiçbirini bilmiyorsunuz. Veyahut da aynı şekilde bu oyuncular diyelim ki oyunu kazanan olacak mı? Yoksa hani herkes öldürülecek mi? Bunları da bilmiyorsunuz. Oyunu düzenleyenler size istediğiniz zaman gidebileceğinizi söylüyorlar ama sizi kaçırmışlar, bir yere hapsetmişler, telefonunuzu almışlar, hiçbir şeyden haberiniz yok. İnsanlar korkuyor doğal olaraktan ama bir yandan da herkes, oradaki herkes en dibe vurmuş insanlar. Gitseler bir dert, kalsalar bir dert. Özellikle yukarıdan yağan parayı gördüklerinde, büyük ödülü gördüklerinde, para denildiğinde, hayatınızı değiştirecek denildiğinde bir bilinmezliğin içerisinde kalmayı kabul ediyorlar. Ama etrafındaki insanların öldüğünü görünce herkes panik oluyor, kaçmaya çalışıyor. Birazcık dirayetli durabilenler kaçmadan o oyunu bitirebiliyorlar. Oyunu bitirdikten sonra tabii ki oylama olayı isteyen oyuncular oluyor. Ama çok fazla yine spoiler vermeden yine insan psikolojisinin olayı, hani gittiğimiz yer diyelim ki burası gerçek dünyadan daha mı kötü? Bunun kafasında tartışmalar yaşıyor insanlar, çatışmalar yaşıyorlar, birbirleriyle tartışıyorlar ve ölüm kalım oyunu içerisinde insanların içerisinden çıkacak olan karanlığı görüyorsunuz dizide. İnsanların içindeki yeri geldiğinde iyiliği, yeri geldiğinde riyakarlığı, yeri geldiğinde kadınını kullanmaya çalışan insanları, yeri geldiğinde kadınları ezen erkekleri, yani para için her şeyi yapan insanı bu dizinin içerisinde görebiliyorsunuz. Dizide sizi asıl şaşırtacak olan şeyler dizinin sonunda, onları da söylemeyeceğim. Tabii ki bu oyunu kim düzenliyor? Oyunun başında kim var? Amaçları ne? Bununla ilgili. Aynı zamanda orada maskeli, yine maskeye merak uyandırır ya, maske olayı Illuminati tadında bir olay var. Oyunu düzenleyenler şunu diyor: dışarıda adaletsizlik var. Bu oyunda herhangi bir adaletsizlik olmayacak. Hepiniz eşit olacaksınız. Burada eşitlik var diyorlar. Farklı düzen içinde düzen gibi bir olay. Bir de şu var ki çocuk oyunları oynatıyorlar oradaki insanlara ve çocukların ne kadar acımasız olduğunu bilirsiniz. Oradaki insanların da çocuk oyunu oynarken çocuklar kadar acımasız bir yapıya büründüğünü görüyorsunuz. Bu da sanki birazcık oraya da bir gönderme gibi. Tabii ki çocuk oyunu oynamayı reddeden insanları, biz çocuk oyunu mu oynayacağız şimdi burada diyerekten reddeden insanları da görüyorsunuz. Bu nasıl para kazanma şekli gibi serzenişleri de görmüş oluyorsunuz. Yani dizi devam edecek mi bilmiyorum. İlk sezonunu bir oturuşta oturup bitirebileceğiniz tarzda bir Kore dizisi. Ve aslına bakarsanız bu tarzda, bu temadaki dizilere, filmlere de alışığız. Örnek olarak Açlık Oyunları buna güzel bir örnek olsa gerek. Orada da farklı bir düzen, sistem var tabii. Tam olaraktan olmasa da hani hayatta kalma tarzındaki dizilere veyahut da filmlere alışkınız ve hoşumuza da gidiyor zaten. Bu yüzden de olsa gerek ki Türkiye gündeminde hızlı bir şekilde birinci sırada yerini almış durumda Netflix'te.
Baş kahramanımız bu tarzdaki bir oyuna çok fazla karşı olduğunu da görüyorsunuz. Çünkü ahlak değeri yüksek bir karakteri orada görüyoruz. Bir insanı görüyoruz. Ve bu tarzda insanların etrafında ölmesi onun hoşuna çok fazla gitmiyor. Ama kızı var ve aynı şekilde kızı üvey babasıyla kalıyor. Annesi ve üvey babasıyla beraber. Doğal olaraktan annesi hasta, böyle bir sefaletin içerisinde yakınlarına bir faydası olmadığını görünce kendisinin ve para denilen nalet şeyin bu hayatta birinci sırada, hani para olmadan huzur ve mutluluğun olmadığını da görünce bir şekilde oyunun içinde yer edinmeye çalışıyor diyelim. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlara iyi seyirler dilerim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve dizi hakkında, diziyi bitirdikten sonraki düşüncelerinizi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sade, akıcı, güzel ve sürükleyici bir dizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.